Esselamu Aleyküm, merhabalar. Hayırlı geceler. Bugün belki geç saatte açabilirim dediğim için belki bekleyen olur diye açmak istedim. İyi yaptınız. Güzel bekleyenler varmış. Bu arada cevap verdiğinize göre sesim de güzel geliyor. Değil mi? Güzel, harika. İnşallah iyisiniz. Hazirana girdik. Hayırlı mübarek olur. Güzel bir ay olur. Evet. Çok güzel. Harika. O zaman kapatayım değil mi yorumları? Ben de bir konudan bahsedeyim. Yani genelde bahsettiğim konular İnşallah sizin ihtiyacınıza binaen niyet ediyorum. İhtiyacınıza yönelik oluyordur. Yani şöyle diyeyim, tabii ki ben bilemem ihtiyaçlarınızı. Ama o niyetle yayın yaptığım için ses gitti, dondu. Çiçek de talebelerden hediye. <laughs> Sene 2018 bile değildi. Ne yapıyoruz abla? Muhabbet edeceğiz. Tamam, şimdi iyi. Şu an ses iyi. Tamam. İnşallah sıkıntı yaşamayız seste. Bu aralar böyle genel bir internetle ilgili bir sorun var. Bizim internetle ilgili değil bence, herkesin. Değil mi? Gayet iyi yazmışlar. O zaman kapatıyorum yorumları. Kapatayım mı? <laughs> Bekar kızlar ne yapsın? Evet, yeni açtık, daha başlamadık. Tamam. Siz de iyi ki varsınız. Kapatın. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Arkadaşlar bugün de bahsettiğim gibi burası bir ilim sahası. Yani bu sayfa ve bizim yolculuğumuz aslında bu yönde başlıyor. Mizaç ilmi ile aslında Allah'ın yaratımını öncelikle tanımaya başlıyoruz. Yaratım sistemini. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a da oku emri geldiğinde ne okuyayım, ben okuma bilmiyorum, ne okuyayım dediği zaman yaratan Rabbin adıyla, yani yaratmayı oku, yaratılışı oku dedi Rabbimiz. Bu yüzden yaratılışı okumadan aslında kainatı okumak çok mümkün değil. Bu yüzden mizaç ilmiyle inşallah biz yaratılışı okuyoruz ve insanı okuyoruz, kainatı okuyoruz, sistemi okuyoruz, yasayı okuyoruz. Tabii ki Kur'an temelli, Kur'an ve sünnet temelli. Bunun üzerine zaten ne oluyor? Genişliyor. Yani ilim genişliyor. Çünkü her ilimin, hakiki ilimin, doğru ilimin şöyle bir özelliği vardır. Gerçek bilgi gerçek bilgiyi destekler ve öğrenmeyi durduramazsın. Yani mesela mizacı öğrenince insanın renklere bir ilgisi doğuyor. Renkleri öğrenince insanın işte görme ve duymaya ilgisi doğuyor. Ayrıyeten işte tatmaya ilgisi doğuyor. İşte kimyaya ilgisi doğuyor. Fiziğe ilgisi doğuyor. Fizik zaten Allah'ın yasalarıyla paralel, çok paralel, çok bağlantılı. Bu bağlamda aslında genel olarak ilim bitmiyor, genişliyor. Size de ne tavsiye ediyorum? Diyorum ki işte YouTube videolarının başlangıcıyla başlayın.
Podcastlerle de aynı şekilde destekleyin. Aynı zamanda itikaf derslerine katılın Telegram'daki ve mutlaka storyleri takip edin. Orada paylaştığım yasaları takip edin, soru cevapları takip edin. Ve mutlaka kitaplar, Varlığın Tahlili, Yedi Yol Bir İnsan ve Çocuklarda Mizaç kitaplarla devam etmekte, Kainat Eczanesi. Bu kitaplarla da destekleyin kendinizi inşallah. Daha sonra da eğitimler. Neyden başlayalım? Mizaçtan başlayalım. Sonra Zihinsel Diriliş 1, 2, Farkındalığa Uyanış 1. Sonra diğerlerine istediğiniz gibi devam edebilirsiniz. Numeroloji devam edebilirsiniz, isim tahlili. Ardından FU2 isterseniz olabilir. Şeyler olabilir. Bu atölyeler, mutlaka atölyelerle destekleyebilirsiniz. Böyle böyle ilerlersiniz inşallah. Tabii hocam işte bu eğitimlerin hepsini bitirince biz artık hani bir şey mi oluyoruz? Hayır. Aslında bu eğitimleri bitirince daha öğrenmeye yeni başlıyorsunuz. Yani daha işte karnınız sofranın işte ilk doyumundan sonra daha tatlısı, çayı, daha <laughs> meyvesi, ardından çerezi, daha aslında asıl mesele sonradan başlıyor yani. Doymak bu eğitimlerden sonra bir bitmişlik yok aslında. Daha süreç yeni başlıyor. İnşallah Rabbim temasınızı, hak edişinizi arttırsın bu yönde. Ama iyi, güzel görüyorum. İyi, güzel gelişmeler var. İyi bir dinleyicisiniz, bunun farkındayım. Tabii eski videolarda daha şunu fark ediyorum. Daha öğrenmenizi istediğim konular. Şimdi daha uzmanlaşmanızı istediğim konular var. Tabii ara sıra öyle de olur, ara sıra böyle de olur. Şimdi size anlatmak istediğim konu, aslında şu an konuşurken aklıma 3 tane farklı konu geldi de niyet ettiğim konuyla devam edeyim bence. Niyet ettiğim konu şu arkadaşlar, ters bedel dediğimiz, sizde de örnek verdim, soru cevapta örnek verdiğim bir konu var. Bu çok önemli. Yani bu dersi ancak şu an anlatacağım dersi ancak bütün videoları izlemiş kişiler anlayabilir. Ama ilk defa dinleyenler de inşallah nasiplensinler. Nasıl nasiplenebilirler? Hiçbir şey anlamıyoruz hocam diyen olursa not alarak. Not alınca birkaç defa okuduğunuzda ve ben bunu YouTube'a koyduğumda inşallah oradan da birkaç defa izlediğinizde bir oturmuş olacak. Şimdi arkadaşlar genel itibariyle işte ben çabalıyorum, çabalıyorum, çabalıyorum olmuyor hocam. Uğraşıyorum, uğraşıyorum, uğraşıyorum olmuyor hocam. Emek veriyorum, veriyorum, veriyorum olmuyor. Şimdi bizim hayattaki hak ettiğimiz hak edişlerimiz ve emeklerimiz boru tesisatı gibi, su tesisatı. Bakın verdiğim örnekler çok önemli, çok iyi anlayacaksınız. Bu ağacı da bugün bu yüzden yanıma koydum. Ağaç yalnız, yok orman. Yani ne diyeyim, çiçek, <laughs> orkideyi.
Bu yani şöyle su tesisatı gibi. Buradan devam ediyor, buradan. Buradan devam ediyor, buradan. Buradan devam ediyor, buradan. Buradan devam ediyor, buradan. Yani ne diyorum size arkadaşlar? Bir tane temel kanal var ya, temel kanal var. Daha sonra buradan temele bağlanan bir kanal var. Şuradan temele bağlanan kanal var ve buradan temele bağlanan kanallar var. Bu temele bağlanan kanallar arkadaşlar şu temeldeki sudan ve vitaminlerden besleniyor. Bizim hayatımızdaki hak edişlerimiz, emeklerimiz aynen bunun gibi çalışıyor. Yani mesela bir şeye hak edişimiz oldu ya, o buradan geliyor. Daha sonra neye harcıyorsak buralara yayılıyor. Şuralara yayılıyor. Şimdi temelde bizim hedeflediğimiz bir konu var diyelim. Yani ne olmak istiyorum? İşte ne bileyim ya, avukat olmak istiyorum. Ya da şu sınavı geçmek istiyorum. Güler yüzlü olmak istiyorum. Yani hedefiniz her şey olabilir. Hafız olmak istiyorum. Bilmiyorum, boyum uzasın istiyorum. Her şey olabilir yani. Şimdi bu temelden hak edişlerinizin hedefinize ulaşmasını istiyorsunuz. Diyelim ki sizin hedefiniz de şu olsun, tamam mı? Hedefiniz bu. Ve sizin buraya hak edişleriniz gitmeye başlıyor arkadaşlar. Şuradan gitmeye başlıyor. Ve şuraya gelmesini istiyorsunuz. Yani sizin istediğinize gelmesini istiyorsunuz. Fakat buraya gelene kadar, yani sizin istediğiniz yere gelene kadar bu var. Tamam mı? Bunun dalları var. Daha sonra burada var. Bunun dalları var. Yani buradan %100 bir hak ediş şurada arkadaşlar, tam şurada ne oluyor? %10, %20 kalıyor. Bu da şu demek oluyor. Yani sizin hedefinizin tam olarak buraya gidebilmesi için, buraya gelebilmesi için şunları budamanız gerekiyor. Zaten böyle çiçeklerden anlayan, ağaçlardan anlayan biri varsa bir ağacın meyve verebilmesi için, çiçek açabilmesi için, yaşayabilmesi için ne yapıyorlar arkadaşlar? Düzenli bir şekilde onu buduyorlar. Neden buduyorlar? Çünkü hedefledikleri yere vitaminler ve mineraller gitsin diye. Ya da şöyle düşünün, şurayı çok iyi anlayacaksınız. Mesela boyu uzamayan çocukların saçlarını kesiyorlar. Yani şimdi ne alaka yani? Boyu uzamayan çocuğun niye saçını kesiyoruz biz?
Ha, nedenmiş? Şu bundan sebepmiş. Şimdi vitamin buradan geliyor, saça gidiyor. Ama bizim hedefimiz ne? Boy. Burada bak, hedef boy uzaması. Ama saç ondan önce geldiği için saça gidiyor. Boya ne kadar kalıyor? %10, %5 kalıyor. Ne yapıyorlar? Saçın kanalını kesiyorlar. Boya gidiyor vitamin, mineraller. Yani ne demek istiyorum size? Şu öğreti var ya, al bunu nereye koyarsan koy. İstediğin yere koyarsan koy, bu öğreti çalışır. Yani istersen mimarlıkta kullan. Yani mesela buraya tazikli su gelmesini istiyorsun. Tamam mı? Tazikli su gelmesini istiyorsan ne yapıyorsun? Burayı kapatıyorsun. Burayı kapatıyorsun. Buraya tazikli su geliyor. Mesela diyelim ki işte evde iki tane banyo var. Bir banyoda su açınca diğer banyoda su hemen azalıyor. Bağırıyorlar, diyorlar ki işte çabuk şeyi kapat, suyu kapat, su azaldı. Değil mi? Bakın hep hayatınızda var bu. Yani bu matematik inanılmaz bir şekilde hayatınızda var. Ha, peki hocam biz bu ilmi, bu bir ilimdir yani. Biz bu ilmi nasıl hayatımızda kullanacağız? Şimdi burada senin hak edişin var. Yani ne yapmışsın? Anne babana iyilik yapmışsın. Ne bileyim çabalamışsın. Spor yapmışsın. İşte evine yemekler yapmışsın, güzel temizlikler yapmışsın. Ondan sonra yerden çöp kaldırmışsın, bir fakire yardım etmişsin, şekersiz beslenmişsin, bir sürü hak edişini açmışsın, işte gülümsemeye çalışmışsın, seni şey yapmışlar mesela, tahrik etmişler, ters tepki yapmışsın, gülümsemişsin yani veya beklenmedik bir tepki vermişsin. Bayağı hak edişini açmışsın ama kanallar var arkadaşlar. Bak bu kanallara gidiyor. Peki hocam bu kanallar ne? Bu kanallar ne biliyor musun? Senin ısrarla ısrarla mücadele ettiğin şeyler. Örnek vereyim mi? Mesela ver hocam. <laughs> Mesela ısrarla komşunla çakışıyorsun. Tamam mı? Buradaki hak edişin buraya gidiyor. Komşunla çakışmanı, onu bastırma hak ediyorsun. Bastırıyorsun onu. Yani böyle benim dediğim oldu işte, gördün mü? Bak polisi çağırdım, artık sen bunu buraya yapamayacaksın. Kapıya ayakkabını koyamayacaksın. Bak ne oldu? Başardın. Hak ediş buraya gitti. Ya da mesela ne yapıyorsun? Mesela eşinle sürekli laf dalaşına gidiyorsun. Ne oluyor? Buradaki başarı elde ediyorsun. Öyle güzel laf sokuyorsun ki böyle son sözü sen söylüyorsun sürekli. Hep adam ağzı böyle ağzı açık kalıyor böyle, süper. Burada başarıya bak, başarıya ulaştın burada. Ama senin hedefin buradaydı. Ne oldu? Bak buraya gitti. Ya da mesela ne diyelim? Israrla Dişlerini fırçalamayı ihmal ediyorsun mesela. Ama buna rağmen dişlerin çürümüyor. Bak buna rağmen dişlerin çürümüyor. Buraya gidiyor. Hak edişin buraya gitti. Yo, ben dişlerimi fırçalamıyorum, hiçbir şey de olmuyor diyorsun. Niye? Çünkü buradaki hak edişlerinden yiyorsun. Anlatabildim mi? Mesela ne diyelim? Israrla annenle mücadele ediyorsun. Yok öyle olmaz da böyle olur. Yok öyle olmaz da böyle olur. Hayır senin bildiğin gibi değil de şöyle. Namaz öyle kılınmaz yani. İşte yok anne babama niye böyle davranıyorsun? Böyle davranılmaz. Yok işte sen çok eşya topluyorsun. Yok sen böylesin. Bak orada sözünü dinlettirdin. Buraya gitti başarın. Yani arkadaşlar şuraya giden başarıya ne diyoruz arkadaşlar? Ters bedel diyoruz. Yani hedefin ve yaptığın emek, uğraştığın şey senin bir yerde başarı sağlıyor sana ama bu senin başarmaya çalıştığın bir şey olmuyor genelde. Tamam mı? Bak burası çok önemli. Bu senin zaten başarmaya çalıştığın bir şey değil. Ama kanaldan yüksek hak ediş geldiği için ilk önce buraya gidiyor. Şimdi bizim bu hedefimizin gerçekleşebilmesi için, yani bu dalda meyve açabilmesi için şu dalı kesmemiz lazım. Ha bu arada bu daldan buralarda 1000 tane var yani hep bizde, bizlerde. O yüzden biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Israrla mücadele ettiğimiz, ısrarla hafife aldığımız, çok hafife aldığımız. Bakın bunlar genelde çok hafife aldığımız oluyor. Mesela boyunun uzaması için saçını kesmek gibi. Tamam mı? Çok hafife aldığımız şeyler. Ya da banyoda daha tazikli suyla yıkanmak için işte sifonun suyunu kapatmak gibi hiç aklımıza gelmeyecek şeyler. Bunlar bakın tekrar söylüyorum. Şunlar genelde sizin hiç aklınıza gelmeyecek şeyler oluyor. Hemen aklınıza bir şey geldiyse o değil. Şunlar genelde hiç aklınıza gelmeyecek şeyler oluyor. Yani hemen aklınıza geldiyse bu değil derken o da vardır ama en kalını o değil. En çok hak edişinizi harcayan, yiyen, buradaki taziyi kesen şey bu. Yani mesela sen normalde buradaki şu hedefindeki meyveyi, çiçeği normalde işte 3 ayda 6 ayda alacakken şunun yüzünden 6 seneye çıkıyor. Bak 6 seneye. Sana çok geliyor değil mi 6 sene? Allah katında hiçbir şey. Hiçbir şey yani. Hiçbir şey. 12 yıl bile olabilir yani. Onun gözünde hiçbir şey. O yüzden arkadaşlar bizim şuradaki taziyi kesmemiz lazım. Buradaki taziyi kesmemiz lazım şu hedefe gidebilmek için. Şimdi şu ilimi öğrendiniz ya. Bunu ayrıyeten başka şeylerde de kullanabilirsiniz. Mesela sizin çok kafaya taktığınız bir şey var, tamam mı? Çok kafaya taktığınız bir şey var. Allah bunu rahmet olarak şöyle kullandırıyor. Mesela kadın aşırı derecede evlatlarını kafaya takıyor, tamam mı? Dert. Dert. Bu dert kanalı oldu. Tamam mı? Dert kanalı. Allah o kadına bir hastalık veriyor.
Bunun sayesinde kadın evladından olmuyor. Yani bak bak subhanallah. Bu kadın evladını kafaya takıyor ya. Allah ona, kadına hastalık veriyor ki çocuğu ölmesin. Niye? Çünkü bu kadın merkezine bu kadın bütün odağını, evladını koymuş ya. Eğer böyle giderse bu çocuk ölecek. Niye? Allah onun elinden alacak. İmtihan ya. O yüzden ne yapıyor? Kadına bir hastalık veriyor. Tamam mı? Kadına verdiği hastalık sayesinde bu dert yayılıyor. Bu dert yayılıyor arkadaşlar. Dert yayıldığı için buraya yayılıyor. İşte evine hırsız giriyor, şuraya yayılıyor. Evladındaki acı ne oluyor? Bunlara bölüşülüyor. O yüzden biz mesela ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Kendimize dert çıkartacağız. Bir yoğun bir dert hissettiğimizde kendimize bir dert çıkartacağız. Niye? Kanallara yayılsın diye. Nasıl çıkartacağız biliyor musunuz? Mesela diyelim yoğun bir dert hissi yaşıyoruz. İşte mesela bu aşk acısı, mesela o kız intihar etti ya aşk acısından. Mesela yoğun bir aşk acısı yaşıyoruz. Ne yapacak? Kendine bir dert bulacak. Gidecek mesela bir ne bileyim satranç yarışına katılacak. Hani kazanma derdi. Ya da gidecek işte dikiş öğrenecek. Gidecek bir matematik kursuna, dil kursuna gidecek. İngilizce dil kursu. Yani çok büyük dert bak, onu da söyleyeyim size. Baya yani şimdi diyeceksiniz hocam meşguliyet mi? Bak dert. Şimdi burada bir dert vardı ya. Şimdi İngilizce öğrenmek de bir dert. İşte spor yapmak da bir dert. Satranç öğrenmek de bir dert. Anlatabiliyor muyum? Ya da bir işe girecek. Mesela okul 6 saat okul mu var? Günde bir saat bir yere gidecek, işte orayı süpürecek. Mesela bir kuaförün yerlerini süpürecek. Verecekler ona 500 bin lira. Orada ona bir dert. Kendine bir dert bulacak arkadaşlar. Ya da para biriktirecek, araba alacağım diyecek. Kendine bir dert oluşturacak. Bu şekilde kişi o derin derti, mesela bu derin dert niye intihar ettiriyor? Çünkü başka dert, yayılacak dertleri kesmiş. Yayılacak tüm dertleri kestiği için bu derin dert intihar ettiriyor. Yani bu mantığı, bu matematiği her yerde kullanacaksınız arkadaşlar. Yani ne diyoruz? Bir kanaldan, temel kanaldan gelen her ne ise hedef noktası veya geçen her ne ise yayılmasını, azalmasını istiyorsak yenilerini oluşturacağız. Çoğalmasını istiyorsak var olanları keseceğiz. Çoğalmasını istiyorsak ne yapacağız? Bu dalları keseceğiz ki en uca, en uca doğru gitsin.
Aslında bu anlattığım konunun ikinci bir seviyesi var. İnşallah onu da başka derste anlatırım. Bu da en yukarıdan ucu kesmek. O çok farklı, çok büyük, çok daha farklı. İnşallah bu konuyu anlayın da bundan daha üste çıkmayayım şu anda. Bu konuyu anladığınızda çok güzel oturacak ne demek istediğim. Bunu uygulamaya başladığınızda inşallah uygulayın ki nasip olsun, ben de ikinci seviyeyi anlatayım. Bir de kanalı durdurmak var. O çok çok daha dediğim gibi manevi kapılarda açabiliyor. Şimdi bizim hayatta hedeflerimiz neden olmuyor? Senin hak edişlerini harcayan kanallar neler? Yani emeklerini ters yönde. Mesela sen çok iyi bir şekilde kavga etmeyi öğreniyorsun. Acayip güzel kavga etmeyi öğreniyorsun. Mesela acayip güzel işte eşyaları hızlı hızlı dağıt, yani tertip yapmadan toparlamayı öğreniyorsun. Evi toparlamayı öğreniyorsun. Mesela anlatabildim mi? Aslında hedefin olmayan bir konuda iyileşiyorsun. Daha iyi bir seviyeye geliyorsun. Ama senin orada mesela daha iyi olmak gibi bir hedefin yoktu normalde. Ama buraya koyduğun için onu, hedefi ne yapıyor? Seni o konuda daha daha iyi yapıyor. Yani sana hizmet etmeyen bir konu ama sen o konuda daha daha iyi oluyorsun. Ne gibi mesela? Kafada kurmak gibi. Kafada kurmakta daha iyi oluyorsun. Aa, buluyorsun mesela bazı şeyleri. Dedektiflik açılıyor sende yani. İşte insanların hakkında bir yargı oluşturmak gibi. Baya baya ustalaşıyorsun yani. Neredeyse fal açsan çıkacak. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Mesela bazı insan niye bir fal bakıyor? Neredeyse yarısı tutuyor. İşte orada harcamış yani. Kanalını erkene koymuş. Buradaki hak ettiklerini buraya harcamış. Faydasız bir şeye kullanmış yani. O anlamda sizin bu faydasızları kesip temeldekine faydaya götürmeniz gerekiyor. Yani tazik arttırma diyoruz, tamam mı? Burada bu iki kelime sizin çok yardımcınız olacak hayatta. Budamak ve tazik arttırmak. Yani bu ilmin size oluşturacağı iki, hayatınıza sokacağı iki kelime bu. Yani ben hayatımda neleri budayacağım ve neye tazik oluşturacağım. Neyi budayacağım, neye tazik oluşturacağım. Neye tazik oluşturacağım ve neyi budarsam oraya tazik oluşacak Allah'ın izniyle. O yüzden bizim buradaki kullanmamız gereken ilmi hayatımıza geçirmemiz gerekiyor. Tekrar söylüyorum, zaten çok hayatınızda Herkesin basitçe bildiği, bir mimarın da, bir tesisatçının da, bir kuaförün de, herkesin bildiği bir şeyi maneviyatta ve ahlakta, karakterde, yaşam düzenlemesinde kullanmıyoruz. Ama yasalar bu yüzden var. Yani kullanabilmemiz için var. Yoksa onun dışında zaten günlük hayatı pratikleştirmekten başka bir işe yaradığı yok arkadaşlar. Bizim hedefimiz de nedir? İnşallah dünya ahiret saadettir. Tamam. Öyleyse bugün şunu öğreniyoruz. Sen boşa akan çeşmeleri kapatmazsan bardağın boş kalır. Yani hayatında bir sürü boşa akan çeşme var. Onları kapatırsan senin beklediğin çeşmeden su gelir. Senin elinde bardak, bir çeşmeden su bekliyorsun, bir damla akar mı diye. Ama arkanda bir sürü çeşmen damlatıyor. O yüzden onları kapat ki kendi çeşmenden su gelsin inşallah. Haydi bu kadar. <laughs> Allah'a emanet olun. İyi geceler. Bunu YouTube'a koyarım. Tamam mı? Selametle kalınız inşallah.